Arkadaşlar merhaba. Yükselen Çelik'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen senekinin aynı dönemine göre, o döneme göre zaten bir hayli uzamış. Bir önceki çeyreğe göre de uzamış. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. En azından stabil olması veya aşağı gelmesi güzel bir şeydir. Ama yukarı doğru eğim varsa güzel bir şey değildir arkadaşlar. Şimdi net işletme sermayesinde açık varmış. Evet ama bir önceki çeyreğe göre nominal anlamdan 117'den 90'a düşmüş. Reel anlamda olmuş. Reel anlamda da azalmış. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Net borca bakalım. Şirketin net borcu 738 milyondan bir önceki çeyrekte 638 milyona gerilemiş. Ama şirket aşırı derecede borçlu bir şirket. Onu size belirteyim. Ben normal bir şirketin borçlarının %50'den fazlasını olmasını sıkıntılı görüyorum. Bu %113. Buna dikkatinizi çekeyim önce. Şirket çok borçlu. Evet, bazı kaliteli şirketler için %70 daha da fazla şey yapılabilir. Köklü şirketler, Koç gibi, Sabancı gibi falan. Hani belki onu tolere ederim ama normal şirketler %50'yi geçince arkadaşlar benim için sıkıntı oluşturur. Borçlar her ne kadar azalsa da hala yüksek arkadaşlar. %113 öz kaynaklarının. Bu da olumsuz arkadaşlar benim için. Nakit akışları şu anda bir problem yok ama bir önceki çeyreğe göre ciddi olarak da azalmış. Yatırım yapmış mı bakalım. Evet arkadaşlar, burada bütün dışına çıkan bir yatırım gözüküyor. Tabii şirket çok büyük bir şirket değil ama 59 milyonluk bir yatırım gözüküyor. Sevgili arkadaşlar, bunu kendiniz inceleyeceksiniz. Stok alımından kaynaklanmış olsa desem yok arkadaşlar. Yani belki bir miktar stok olabilir ama sanki yatırım da yapmış. Çünkü stoklar %13.95 oranında artmış. Bütün dışına çıkmış arkadaşlar. Normalin üstünde bir çıkış var. Onu kendiniz inceleyin. Net yabancı para pozisyonu 4 milyar 4 milyon 605 bin eksi de o da öz kaynakların 0.8'ine denk geliyor. Yani yok denecek kadar az arkadaşlar. Dolayısıyla dövizin yukarı ya da aşağı gidişi şirketi çok da etkilemez. Etkinlikler orta karar arkadaşlar. Yani ne çok iyi ne çok kötü. Ama biz sıra geldi hasılata. Şuradaki rakamlar arkadaşlar geçen seneyle arasındaki fark. Mesela geçen sene işte 134'ten 43'e düşerken %67 kaybetmiş. Yani öyle söyleyeyim. Bu odur. Üçüncü çeyrekte 24'ün 3'ü %67, 6'da %32, 9'da %14, tekrar 12'de %66'ya tekrar yükselmiş. Geçen sene bu zamanlar Şirket her 100 liralık öz kaynağıyla %207.68 oranda bir hasılat yaparken şu anda bu oran 70.51'e gerilemiş. Yani ne olmuş? 3'te 2'sini kaybetmiş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek 61'e 57'ymiş. Bir önceki çeyrekten de hafif yukarı olmuş ama geçen sene göre ciddi bir gerileme var. Favok'a bakalım arkadaşlar. Favok'ta geçen sene 49.43'ten 24.57'ye neredeyse %50 gitmiş. Ama bir önceki çeyrek 15.55'miş. Bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Geçen senenin tamam kötü ama bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Net kâra bakalım. Geçen sene net kar yokmuş zaten. Son 6 çeyrekte şirket zarar ediyor arkadaşlar. Son 6 çeyrektir kar etmekte zorlanıyor şirket. Geçen sene bu zamanlar 6.88 zarar varken şu anda zarar 15.70, geçen senekinden kötü. Bir öncekinden de hafif yine toparlamış. Yani genel olarak geçen senekinden kötü, bir öncekinden hafif iyi desek hem hasılatta hem FAVÖK'te hem net kârda yanlış olmaz. Öz kaynak büyümesi son 4 çeyreklik şirket öz kaynaklarını yemekle meşgul. Bir önceki çeyrek, bir yıl öncekiyle kıyaslamıyoruz. Bir önceki çeyrek %8.95 azalırken şu anda 4.81 oranında. Biraz toparlanmış ama azalma devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2023 12'de normal öz kaynak, bir de birleşik var. O farklı bir şey. Şimdi onu açıklamayayım. Normal öz kaynak 938 bin lira. Ne olmuş arkadaşlar? Bak %50'si gitmiş değil mi? 5 milyar 561 milyona düşmüş. Ne olmuş? Şirket erimiş yani. Evet. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl bu zamanlar 163.8'den 93.5'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek de 98'miş. Bu her iki çeyrekten de kötü olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksiymiş, yokmuş, yine eksi. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.74'müş. Şu anda 3.08, en düşüğünün 1.77 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi eksi. Neden? Bakın defter değeri 3.75'ten 2.25'e düşmüş. Artmamış ki nasıl olsun? Evet, benim FK'mda bu. Burada da sınıfta kalmış. Halka açıklık oranı 29.30. Az bir oran ve halka açıklığın tamamını satın almak için gereken para 507 milyon. 3-5 kişi bir araya gelip, hatta bir kişi bir araya gelip bunu istediği gibi at oynatabilir. Yani fiyatlar sadece bilançoyla hareket etmez, bilanço dışında hareket edebilir. Bu tür hisselerde her türlü cambazlık döner arkadaşlar.
Fiyat hareketine bakalım. 12.92 zirvesi, zirvesinden yaklaşık %46.44 aşağıda, şu anda 6.92. Bir yıl önce 11.45'miş, oradan alan da %39 zararda, bir de enflasyon darbeyi vurmuş. Para kış olmuş yani bitmiş para. Bir önceki çeyrek 7.70'miş. Oradan alan da %10 zararda. Şu anda 6.92. Bakalım bundan sonra ne olacak? Şimdi arkadaşlar şirkete geldi bir değer biçmeye. Getiriler üzerinden soyut. Yani yoksa gidip şirketin malını mülkünü tek tek yazıp defter kaydına bu şirketin bu kadar malı var, bu kadar yapar demeyeceğiz. Onu kendisi yapmış zaten. Onu yapmış. Diyor ki şirket diyor ki benim her bir lotumun öz kaynak değeri yani defter değeri 2 lira 25 kuruş. Onu yapmaya gerek yok. Ama biz getiriler üzerinden şirkete bir değer biçeceğiz. Getiriler üzerinden. Soyut bir kavram bu. Somut değil. Getiriler üzerinden değer biçeceğiz. Siz farklı bir yöntemde deneyebilirsiniz. Ben kendi yöntemimi anlatıyorum. Şirketin defter değeri 2.25, büyüme, yıllık büyüme şu anda 93.5. Ve her şey böyle giderse bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazancın 2 lira 10 kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? 6.92. Bunu şirkete değil de faize yatırırsanız 3.74 kuruş para kazanacaksınız. Dolayısıyla şu anki performansıyla bile alternatif getiri şirketin getirisinin 1.78 katı. Şirketin 6.90'ı hak etmesi için büyümesinin %166 olması lazım arkadaşlar. Bakın büyümeyi değiştirelim. Şunun gibi. Değil mi? Şuradaki gibi. Değiştirelim biraz büyümeyi. Bakalım ne olacak. Evet, gördüğünüz gibi büyümeyi yukarı çıkarttığımız zaman şirketin öz kaynak getirisiyle faiz getirisi eşit oldu. O zaman da 6.92 anasının ak sütü gibi helal oldu. Ama böyle bir şey olmuş mu? Olmamış. Peki ya fiyat 3.89 olsaydı? Bir de fiyatımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi 3.89'u da faize koysak şirket de aynı parayı kazanırdık ve yine pata durumu oluşurdu. O zaman da biz 3.89 normal derdik. Şirket 166 büyümediğine göre bu geçmiş bilançoyla 3.89'dan değer biçersek bir yanlış olmaz. Ama bu geçmiş bilançoyla bile değerinin çok çok üstünde fiyatlanıyormuş. Ama bu geçmişte kaldı. Borsa geleceğe fiyatlar, evet biz de onu biliyoruz. Geleceğe yönelik simülasyon yapacağız. Evvela bir önceki çeyrek ne yapmışız, ne kadar hata yapmışız ona bakalım. Benim tahmini defter değerim 2.70'miş. Gerçekleşen 2.25. Benim beklentimden %16.7 aşağı gelmiş. Ben de resmen sıçmışım yani. Çünkü %10'u geçince öyle diyorum ben. Ben de büyük hata olmuş. Şirkette beklentimin çok altında gelmiş.
Peki şimdi yine bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Defter değerimiz 2.25. Ben yine 2.57'yi bekliyormuşum. Büyüme, çeyreklik büyüme 23.37'den 14.26'ya gerileyecekmiş. Ve şu andaki fiyat 6.92. Benim bulduğum değer de 2 lira 47 kuruş. Nasıl oldu? 3 lira 89 kuruştan 2.47'ye düştü. İşte onun sırrı şurada arkadaşlar. Sen alternatif getiriyi, faizi ve enflasyonu ne kadar yenersen sana o kadar rütbe takıyorlar. Yenemezsen, azalırsa da gelirin rütbelerini çatır çatır söküyorlar. Bütün mekanizma da böyle çalışıyor. Borsanın mekanizması da böyle çalışıyor. Ya bu kadar anlattın, dur şimdi bir yukarı doğru gitsin de ben de senin altına kötü yorum yazayım diyenler yazmasınlar. Neden? Ben fiyatla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Fiyatla ilgili hiçbir öngörüm yok. Bilsem kendim en düşükten alır, en yüksekten satarım. Öyle bir şey bilmiyorum. Fiyat 2.47'ye gelecek demiyorum. Ya da 10 lira olmaz demiyorum. Bak fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. Fiyatla uğraşmıyorum. Fiyatla kim uğraşıyor? Traderlar. Traderlar çiziyorlar. Destektir, dirençtir, ortalamadır, Fibonacci'dir, Fibon, efendime söyleyeyim işte neyse hacidir, macidir, değil mi? Adamlar çiziyor, müziyor, bir şeyler yapıp para kazandığını söylüyorlar. Kazanan da anasının ak sütü gibi helal olsun. Ama biz buraya kısa vadeli işlem yapmaya gelmedik. Kumar oynamaya da gelmedik. O yeteneğimiz yok. Biz büyük balıkla karşı çıkamayız. O traderler ne yapıyor? Kim kimin parasını alıyor? Biri satıyor, biri alıyor, biri zarar ediyor, birbirinin parasını alıyor. Bizim paramızı alabilirler mi? Yok. Biz değer yatırımcısıyız arkadaşlar. Değil mi? Biz fiyata değil değere yatırım yaparız. Değer nedir? İşte değeri de söylüyorum bak. Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırımla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Bulduğum değer de şu anda 2.47. Buranın altına gelirse ya da buraya gelirse artık size kalmış. Ben o zaman değer yatırımı yaparım. Gelmezse nereye giderse gitsin canım. Burada 600 tane dükkan var. 600 tane şirket var. Hangisi değerinin altında işlem görüyorsa, değerine yakın işlem görüyorsa ben orada pozisyon alırım. İlle de yükselen çelik almak zorunda değilsiniz ki. Çelik sektörü mü almak istiyorsunuz? Çöp olmuş bir sürü şey var çelik sektöründe. Gidip orada pozisyon alırım. Niye burada değerin üstünde bir şeye para vereyim ki? Değil mi? Ben bakış açım bu. Ama demin de dediğim gibi fiyat hakkında fiyat gitmez falan demiyorum. Ben sadece etmez derim. Gitmez benim işim değil arkadaşlar. Ya vallahi için bu evlat olsa sevilmez ya. Öz kaynakları 938 milyondan bir yıl içerisinde 561 milyona gerilemiş ya. Evlat olsa sevilmez yani. Değil mi? Evet.
Arkadaşlar olmamış, olmamış, olmamış. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur. Bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.